Arkadaşlar tekrardan e, merhaba. E, e, bugün e, bu video ile e, daha önce e, devam edip e, bıraktığım videonun devamını e, <clears throat> e, anlatmaya çalışacağım. E, hatırlayacağınız gibi e, literatür taraması ile ilgili iki tane teorik e, e, <clears throat> e, video gerçekleştirdim. Arkasından bir üçüncü video yaptım. Bu, e, bu makalenin örnek bir makale olarak ele aldığım, e, kendim yazdığım, Healthcare dergisinde yazdığım makaleden yola çıkarak e, <clears throat> literatürde nelere dikkat etmeliyiz bunları anlatmaya çalıştım. Özet kısmında, e, giriş kısmında ve diğer literatürle ilgili yazım kısmında özellikle teori ve sonrasında hipotezlerle alakalı <clears throat> e, açıklamalar yaptım. Literatürün üçüncü videosunda. Bugün ise e, bu video ile e, kaldığım yerden devam edeceğim değerli arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Yani model kısmını tamamladık literatürün sonunda. E, modeli anlattık. E, ve en son e, metot kısmında kaldık değerli arkadaşlar. Metot <clears throat> e, bir çalışmanın e, anlaşılması açısından çok önemli. E, özellikle e, veriye dayalı çalışmalarda, research dediğimiz araştırma makalelerinde metodu çok iyi anlatmanız lazım. Yani metodu iyi anlatmadığınız zaman insanların, e, editörlerin, hakemlerin e, kafalarında soru işaretleri kalıyor, boşluklar kalıyor, anlaşılmıyor. E, ve dolayısıyla hemen kolay bir şekilde red yemenize sebep oluyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla metotta her şey çok iyi anlatılmalı, süreçler çok iyi açıklanmalı. En ufak bir boşluk ihmal e, edilmemeli. E, varsa çalışmamızda <clears throat> yani normal akışın dışında bir şey varsa onlar da mutlaka metot kısmında izah edilmeli. Yani beklenenin dışında veya olması gerekenin dışında yöntemle alakalı bir uygulamanız varsa, işte ne bileyim e, ölçek kullanmıştırsınız da ölçeğin e, her sorusunu kullanmamıştırsınız. Ölçeğin sadece bir faktörünü kullanmışsınızdır veya iki faktörünü. Dolayısıyla onu mutlaka açıklamanız gerek, gerekiyor değerli arkadaşlar. Ya da e, E, veri analizi kısmında e, <clears throat> genel beklenen <clears throat> değerlerle değil de daha düşük değerlerle analiz yaptıysanız onları da mutlaka yazmanız gerekiyor. Metot kısmında genelde e, değerli arkadaşlar, tabii ki prosedür diye bir başlık olacak yani. Prosedür, işte bu, bu araştırmanın e, süreçleri e, hangi prosedürlerle gerçekleştirildi, bunları yazmanız lazım efendim. Hatta prosedür kısmına bir de prosedür ve katılımcılar ya da katılımcılar ve prosedür diye başlıklandırırsanız, işte katılımcıların da e, demografik özelliklerini kısaca, efendim şu kadar kişi katılmıştır, efendim e, e, bunların şu kadarı erkek, şu kadarı kadın vesaire, bunları da yazmanızda, e, kısaca diğer demografik özellikleri yazmanızda da fayda var. İşte bu kadar kişi katıldı ama bunların bir kısmını dışarıda bıraktık. Çünkü e, e, anketleri sağlıklı doldurmadıklarını tespit ettik gibi böyle mantıklı açıklamalar yapmanız lazım. İşte hangi tarihlerde yaptığınız çalışmayı, e, daha çok hangi kesimden topladınız, nasıl ulaştınız, efendim, özel bilgi alıp almadığınız vesaire, bunlar e, efendim e, yazılmalı. Anketin, araştırmanın ne kadar sürede yapıldığı ve hangi kriterler doğrultusunda. Bu genelde burada e, işte e, Helsinki kriterleri e, doğrultusunda yapıldığı yazılıyor. Ayrıca etik kurul onayınız varsa onu da buraya yazmanızda fayda var. Bazı makalelerde etik kurul onayı en sonunda isteniyor. Ethical approval diye etik onay kısmı orada yazıyorsunuz. Dolayısıyla metodun birinci başlığı katılımcılar ve prosedür oluyor. İkinci başlığı ise ölçekler. Ölçekler, e, e, hatta burada bir ufak bir eksiklik var. E, ikinci başlığı şöyle diyebiliriz. Ben burada e, metnin içerisine giydirmişim ama ikinci başlıkta efendim e, şöyle bir şey yapabiliriz. Çalışmanın dizaynı, yani çalışmanın dizaynı nasıl yapılmışsa, efendim nasıl dizayn edildiği, hangi yöntemle dizayn edildiği, efendim verilerin nasıl toplandığı e, ve kaç kişiye ulaşıldığı, varsa bunların iptalleri, demin söyledim ya. Biraz onu dizayn başlığı altına yazarsanız iyi olur. Ben onu ayrı bir başlık olarak açmamışım ama siz E, <clears throat> bugünkü aklım olsa bu makalede çalışmanın dizaynı diye bir başlık açarım ve orayı o verilerle ne yaparım? Doldururum değerli arkadaşlar. Bir diğeri ölçekler. Çalışmamızda kullandığımız ölçekler nelerdir? Bunları her birini bir paragraf şeklinde e, yazarız. Yalnız öncelikle tabii ki demografik verilerimizi. Demografik veriler içerisinde kullandığımız belki anne ve baba eğitimi, aile geliri gibi sorular varsa onları da e, sosyoekonomik statüye dönüştürdüysek, ben genelde öyle yapıyorum çünkü önemli bir değişken oluyor. Adeta bir ölçek gibi karşıma çıkıyor o da. Tabii bu literatüre de uygun değerli arkadaşlar. Bunu da buralara yazmanız lazım. Yani eğer <clears throat> demografik verileri kullanarak başka bir ortalamalı bir ölçek, değişken ürettiyseniz onu da buraya ne yapmanız lazım? Eklemeniz lazım değerli arkadaşlar. Diğerleri <clears throat> ise işte bakın ben burada e, e, duygusal zeka ölçeği, e, yaşam doyumu ölçeği ve depresyon ölçeği kullandığım için onların her birini birer paragraf. Unutmayın ama e, bazı ölçekler direkt Türkçe üretiliyor, geliştiriliyor. Bazıları ise İngilizce üretilmiş, geliştirilmiş, Türkçe'ye ne yapılıyor? <clears throat> Adapte ediliyor değerli arkadaşlar. O yüzden e, geliştireni ve adapte edeni atıflarıyla birlikte yazarsanız burada olduğu gibi iyi olur. Yani bu ölçek efendim şöyle e, kişi tarafından geliştirilmiştir ve Türkçe'ye şu kişi tarafından adapte edilmiştir şeklinde e, yazarsanız bu çok çok iyi olur, çok önemli. E, kaç tane maddesi olduğu, e, ölçeğin kaç tane maddesi olduğu efendim e, yazılmalı. E, bu burada kullanılan scale'in birden beşe, birden yediye neyse onlar yazılmalı. Bir de Cronbach alfa değeri mevcut ölçeğin efendim e, orijinal halinde Cronbach alfa. Bizimkinde ise ne kadar çıktığı mutlaka ne yapılmalı? Yazılmalı. Kural bu arkadaşlar. Yani e, çok basit. Model olarak şunu alabilirsiniz. Kendi yaptığınız e, ölçek paragraflarında, kendi yazdığınız ölçek paragraflarında şuradaki sırayı alırsanız zannediyorum işinizi görür. Sadece burada eksik olan her <clears throat> ölçekten ikişer maddeyi, işte şu iki madde e, bu ölçek maddelerine örnek olarak yazılmıştır diye koyabilirseniz şurada bir yerde işte kaç maddesi olduğunu söyledikten sonra işte bu iki madde de örnek olarak e, bu ölçek içerisinden alınmıştır deyip oraya koymanızda fayda var. Çünkü o ölçeği tanımak isteyenlerin kafasında bir şey oluşsun. Ya nasıl bir şeymiş bu maddeler? İki maddeyi sadece buraya koyarsanız her bir ölçek için faydalı olacaktır değerli arkadaşlar. Bir diğeri istatistiki analizler. Çalışmada hangi istatistik analizler, hangi metot ve hangi e, şey kullanıldığına dair efendim bunu güzelce yazın. Yani işte Google Form kullandıysanız, SurveyMonkey kullandıysanız efendim bunlar veriler alındıktan sonra genelde Excel programı da temizleniyor. Daha sonra da bunlar S P S S'e e, aktarılıyor. S P S S üzerinden import yapılıyor Excel verileri. Ve dolayısıyla işte ters kodlanmış veriler varsa onları yazın. İyi olur değerli arkadaşlar. Yani süreci yazın. Analiz sürecini baştan sona yazın. Sonra doğrulayıcı faktör analizi e, mutlaka yapmanız gerekiyor. Tabii ki yani <clears throat> S P S S'te net tertemiz veriler oluştuktan sonra artık doğrulayıcı faktör analizi ile daha önce geliştirilmiş ölçekleri kullandığınız için doğrulayıcı faktör analizi ile efendim faktörlerimizin e, <clears throat> oluşumunu veya modelimizin modelimizin e, <clears throat> uygun olup olmadığını tespit etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Tabii daha sonrasında e, modelimizin uygunluğundan sonra, e, ölçüm modelinin uygunluğundan sonra ne yapmamız lazım? Hangi analizi yapıyorsak, e, S P S S'te korelasyon mu, regresyon mu veya Amos üzerinden <clears throat> e, P E T analizi veya yapısal eşitlik modellemesi mi ne yapıyorsak gibi böyle bunları burada yazmamız lazım. Ben bakın hem Amos hem proses neyse bunların tamamını kullandığım için buraya hepsini yazmışım. Hangi kriterlerde ben e, efendim e, araştırmayı yaptığımı e, buraya da yazmamız lazım. Evet, bir diğeri de doğrulayıcı faktör analizi. Malum demin söyledim. E, onu da buraya mutlaka eklememiz gerekiyor. Nedir doğrulayıcı faktör analizi? Sizin kullandığınız ölçekler ki genelde hep öyle. Yeni bir ölçek yazmadıysanız, yeni bir ölçek üretmediyseniz, geliştirmediyseniz kullandığınız ölçekler birilerinin geliştirdiği ölçekler. Dolayısıyla keşfedici faktör değil, doğrulayıcı faktör analizi yapmanız lazım. Onun da sonuçlarını burada olduğu gibi efendim vermeniz gerekiyor değerli arkadaşlar. Mutlaka bunları verdikten sonra e, <clears throat> tabloyla gösterebilirsiniz. Buradaki kısaltmaları açabilirsiniz. İyi olur. Bunların hepsi yani şeffaflık çok önemli arkadaşlar. Yöntem kısmında şeffaflık çok önemli. Yoksa e, Ya size sorarlar bu nedir diye ya da direkt reddederler. Çünkü dergilere çok makale gidiyor. Bunların yüzde onu, on beşi yayınlanıyor. Siz yüzde seksen, yüzde doksan içinde kalabilirsiniz. Ne kadar eksik bırakırsanız çalışmanızın reddedilme, hatta editör tarafından reddedilme ihtimali çok daha fazla olur. Yani çok bariz şeyleri eksik yaparsanız hemen reddedilirsiniz. Bunu unutmayın. Yani çok basit şeyler. Hiç de bunların eksik olmaması gerek, gerekir denilebilecek şeyleri e, yaparsanız, eksik yaparsanız kesinlikle direkt red yersiniz. Çünkü yöntem bilmiyor derler. Yöntem bilmemek çok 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 da hoş bir şey değil. Çünkü <clears throat> yöntem bilmeyen bir insanın analizi sağlıklı yapması e, çok da mümkün olmaz ve sonuçlar da sağlıksız olacağı için e, mutlaka olumsuz olma ihtimali olacaktır arkadaşlar. Bakın ben ben hakemlik de yapıyorum uluslararası dergilere. E, <clears throat> faktör analizi yapılmamış ya da doğrulayıcı faktör analizi yapılmamış makaleler geliyor. E bunları direkt reddediyoruz. Ya da soruyoruz neden bunun e, faktör analizi yok? Eğer kişi faktör analizi yapmadan uyduruk bir takım hesaplamalarla yaptıysa zaten cevap veremiyor ve dolayısıyla makalesi süreçte kendiliğinden işlemediği için süreç reddedilmiş oluyor değerli arkadaşlar. O nedenle <clears throat> mutlaka e, analizleri e, süreç içerisinde e, ilgili sırayla peşi sıra yapmanız lazım. Yani mutlaka e, faktör analizi olacak. E, mutlaka faktör analizinden önce verilerin düzenlenmesi söz konusu. Sonra faktör analizi, sonra da diğer analizler, dediğim gibi korelasyon, regresyon, P E T analizi ya da yapısal eşitlik modellemesi gibi analizleri yapmamız gerekiyor. Ama kendi sırası içerisinde değerli arkadaşlar. Sırayı atlayarak yapacağınız analizler hiç de anlamlı olmayacaktır. Evet, yani yöntemle ilgili söyleyeceklerim bunlar. <clears throat> Kısaca tekrar etmek gerekirse önce katılımcılar ve e, süreç, prosedür, sonra çalışmanın dizaynı, o burada yok ama olması gerekiyor. Çalışmanın dizaynı, nasıl dizayn edildiği, verilerin nasıl toplandığı ve kaç kişiye ulaşıldığı noktasında önemli. Sonra ölçekleri, ölçekleri de mutlaka demografik e, e, sorular önce açıklamak kaydıyla, sonra her bir paragrafta ölçekleri burada gördüğünüz gibi, gördüğünüz mantıkla, konuştuğumuz mantıkla yazmanız lazım. Her paragrafın sonunda sizde çıkan Cronbach alfa değerini mutlaka o ölçekle ilgili, sadece o ölçekle ilgili Cronbach alfa değerini yazmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Ama sizin verilerinizde çıkan Cronbach alfa değeri. Sonra yapılan istatistik analizlerin tamamı süreçler. Buna şey de dahil, yani online topladığınız, Excel'de düzenlediğiniz, E, S P S S'e attınız, sonra Amos'la çalıştınız vesaire, böyle hepsiyle bir de bunlara atıf da verin. Yani siz Excel kullandıysanız işte Excel'in e, kime ait olduğuna dair atıf verin. S P S S kullandıysanız kime ait olduğunu vesaire bunlara atıf verin. E, yani böyle hep atıflı çalışın arkadaşlar. Amos kullandıysanız onun da sahibini, işte üreticisini neyse atıf verin ki bakın benim burada yaptığım gibi prosesle kullanmışım. Ne demişim? Proses işte bu işe ait demişim. Yani dolayısıyla atıfsız bir e, yöntem olmaz. Her kısımda mutlaka e, <clears throat> atıf vermeniz gerekiyor. Bakın doğrulayıcı faktör analizinde de ben demişim ki bu kriterler Clean tarafından e, kullanılan, belirlenen kriterler ve o kriterler e, e, temel olarak alınmış ve o kriterleri alan makaleye de atıf vermişim değerli arkadaşlar. Burada da bakın kriterlerin normal değerleri, güçlü değerleri ve bizde çıkan değerler burada tek tek açıklanmış. Dolayısıyla e, yöntem kısmında sizlere anlatacaklarım bu kadar. Eğer ihtiyacınız olursa e, e, videonun altına notlar bırakarak e, sorular e, sorabilirsiniz değerli arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyorum. İyi günler diliyorum.